Benim adım Batuhan Akgöl. Bu projeden yer aldığım için çok mutluyum. Bu projeden hani eğlendim ve geliştim. Bunun için Tuğçe öğretmenim ve annem çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Benim adım Belinay Akgöl. Bu projeye katıldığım için çok keyif aldım. Hem eğlendim, hem öğrendim, hem de geliştim. Bu projeye katılmama destek olan Tuğçe öğretmenim ve annem. Onlara sonsuz teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Ben Cengiz Topel İlköğretim Okulu 1C sınıfı öğrencisi Belinay ve Batuhan Akgöl'ün annesiyim. etwinning World Art 2020 projesinde yer almış olmaktan çocuklarım ve ben çok büyük keyif aldık. Bu süreç içerisinde farklı sanat dallarında farklı teknikler ve materyaller kullanarak çalışmalar yaptık. Çocuklarım hem eğlendiler, hem öğrendiler, hem de geliştiler. Kişisel gelişimleri adına büyük katkıları oldu bu projenin. Ve biz bu projeye katılmamıza vesile olan çok değerli, kıymetli öğretmenimiz Tuğçe Urgan Hanımefendi'ye teşekkür ediyorum. Ayrıca bu projede yer alan bütün proje ortaklarına, katılımcılara ve desteğini öğrencilerden esirgemeyen fedakar öğretmenlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Her şey çok güzeldi. Bir başka projede yine buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.